Texas Üniversitesi'nde sekiz ay önce Boğaziçi Üniversitesi'nden burslu olarak, araştırma görevlisi olarak giden Emre Soykök kaldığı yurt odasında maalesef yaşamını yitirdi. Ailesi ise Soykök'ün hayatını kaybetmesinin ardında e, şüphelerin olduğunu dile getirdi. E, bu şüphelerin ne olduğunu da Emre Soykök'ün kardeşi Caner Soykök ile konuşacağız. E, Sayın Soykök, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle size ve ailenize başsağlığı diliyoruz. Gerçekten de üzücü bir e, durum. E, dilerseniz sevgili Emre ile başlayalım. E, kendisi Amerika Birleşik Devletleri'ne e, burs olarak, e, burslu olarak, araştırma görevlisi olarak gittiğine yönelik bir e, bilgi vardı. Bunu sundum izleyicilerime. E, dilerseniz e, kardeşiniz ne için Amerika'da bulunuyordu? Oradan başlayalım. Ondan sonra da e, söz konusu üzücü olaya ilişkin de ayrıntıları konuşalım Sayın Soykök.
Tabii Fuat Bey, öncelikle bu konuya e, ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü e, Emre'yi tanıyan, Emre ile temas eden herkes şok içerisinde hala. E, Emre'den bahsetmem gerekirse, Emre yaklaşık dediğiniz gibi sekiz ay önce e, Texas Dallas Üniversitesi'ne Boğaziçi mezunu olarak e, finans doktorası yapmaya gitmişti. Burada da e, kendisinin imkanlarıyla, emekleriyle e, araştırma görevlisi maaşı da alıyordu aynı zamanda. Hem araştırma görevlisi pozisyonundaydı hem finans doktorası yapıyordu. Geçmişi e, Boğaziçi Üniversitesi kökenlidir Emre. Hem lisansını hem yüksek lisansını hem araştırma görevliliğini de Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptı. E, biz şok içerisindeyiz kardeşim çünkü e, hem akademik başarısının yanında hem de sosyal olarak da çok güçlü. Hem psikolojik olarak maddi manevi hiçbir eksiği olmayan birisiydi.
Evet. Caner Bey, gerçekten de sadece aile ferdi olarak değil, ülkemiz açısından da bakıldığında e, bu kadar değerli insanları kaybediyor olmak toplum açısından da gerçekten üzüntü verici bir durum. Ben şunu da sormak isterim, çok da e, acınızı da biliyorum ama e, kardeşinizin hayatını kaybettiğini nasıl haber aldınız? E, biraz da onu konuşabilirsek, çünkü bazı şüpheler var. E, onu konuşurken de herhalde bunu değerlendirmemiz gerekecek. O yüzden nasıl haber aldınız, nasıl size iletildi dilerseniz bununla devam edelim.
Öncelikle bugün Emre'nin e, ölüm anından itibaren on dördüncü gün. Biz bizim haberimizden itibaren on ikinci günü hala e, biz neden neden böyle bir durumun gerçekleştiğinin bilgisine ulaşamadık. Emre e, Amerika'ya her ailenin çocuğunu yetiştirmek istediği şekilde kendi emekleriyle, kendi başarısıyla akademik olarak gitti.
E, gitmesinin sebebi neden Amerika sorusunun cevabı finans eğitimini en akademik olarak en iyi bir şekilde orada alacağını ve döndüğünde Türkiye'sine daha iyi, daha donanımlı bir şekilde hizmet etmek istiyordu. Bunun yolu da Amerika'dan geçiyordu ve gittiği okul da çok başarılı, seviyeli bir okuldu. Aynı zamanda Nobel ödülü alan tek Türk bilim insanı Aziz Sancar'dı ve onun da gurur duyarak, okuluyla da gurur duyarak Aziz Sancar'ın doktora yaptığı okula gitti. E, gitme sebebi Amerika'ya buydu.
Evet. E, Caner Bey, gerçekten de hani dilim dolaşıyor. Bu tür haberleri, bu tür e, söyleşileri yaparken zorlanıyoruz. Acınızı da bildiğimiz için zorlanıyoruz gerçekten de ama e, kardeşinizle ilgili e, Amerika Birleşik Devletleri'nde hala bir soruşturma yürütülüyor. E, ilk e, elde edilen verilerde intihar iddiası var. E, fakat sizin ve ailenizin, e, kardeşinizin e, böyle bir intihar gerçekleştirmesinin mümkün olmadığına yönelik de e, söylemleriniz var. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle bize e, yirmi üç Nisan gecesi konsolosluk tarafından Emre'nin odasında silahla başından vurulmuş şekilde ölü bulunduğunu söylediler. Emre hepimizin içerisinden gelen, hayatın içerisinden gelen bir çocuktu. Kendisini akademik başarılarıyla sınırlandırmayan, sosyal bilimlerde, felsefede, tarihte, ülkenin sorunlarıyla ilgili kafa yoran, araştıran, sorgulayan, her şeyin sebebini öğrenmek için bilimsel yöntemlere başvurarak hepimizi kendisine hayran bırakan bir çocuktu. Hiçbir zaman kendisinin zeki olduğunu söylemedi. Aksine bana zeki diyerek ya da etrafınızdaki başarılı insanlara zeki diyerek kendi tembelliğinize kılıf uydurursunuz derdi hep bize. Yani Emre sadece bir bilimsel bilgiye nasıl ulaştığını söylerdi bize. Onun dışında hepimizin içerisinde, içerisinde olan kendisine soyutlamayan hayattan birisiydi. Şu an soruşturma devam ediyor ama bu soruşturma Amerika'da açıldı. Sanırım bir kamu davası da açıldı. Bir dedektif görevlendirildi bu soruşturmayla ilgili. Biz, e, konsolosluk bize ulaştığında bu haberi aldık ve direkt oradaki polis dedektifine ulaştık. Kendisi bize olayın araştırma halinde olduğunu, e, kaza ihtimalini düşünmediklerini, olay yeri inceleme e, tecrübelerinden kaynaklı, ön, gör, ön görüntüde e, bir intihar üzerine durduklarını ama cinayet şüphelerinin de e, araştırılarak cinayet soruşturması olarak soruşturma yürüttüklerini söylediler. Herhangi bir otopsi raporu, herhangi bir resmi evrak bize gelmedi. Bir beş altı hafta süreceğini belirtti adli tıp. Olayın soruşturması da devam ediyor adli olarak. O yüzden neden öldüğü konusunda bize on üç gündür, on dört gündür herhangi resmi hiçbir yazı gelmedi.
Bu arada söz konusu silah e, e, abinize mi aitti yoksa e,
E, silah konusunu şöyle açıklayabilirim.
Evet.
E, Amerika bildiğiniz gibi kültür olarak biraz farklı. Özellikle Emre Texas eyaletindeydi.
Evet.
E, orada e, Emre'nin öncelikle hiçbir zaman silaha merakı olmadı. Her zaman kalemiyle, kitabıyla kampüs içerisinde hayatını devam ettiren bir öğrenci oldu. Ama Texas'ta maalesef bildiğiniz, duyduğunuz gibi e, silah almak çok kolay.
Bireysel silahlanma biraz yüksek oranları, evet.
Evet, yasal olarak da e, bu referandumlardan, yasalardan geçmiş bir halde garanti altına alınmış. Çok kolay bir şekilde bir marketin reyonundan silah alabiliyorsunuz. Emre de daha buradayken bu farklı bir kültüre, e, Emre'nin yapısı farklı kültürlerden çok etkilenir.
Evet.
E, ve bunu araştırır, sebebini, sonucunu. Herkesin evinde silah olan, okulun içerisinde bile silah serbestliği olan bir yasaları var Texas'ta. Kendi silahını almıştı, evet, ama bunu bizimle de paylaştı aldıktan sonra. Keşke almasaydı dedik ama eğitimini, ruhsatını, güvenlik e, süreçlerini öğrendiğini, çift emniyetli olduğunu, bunun kolay kolay bir kaza olmayacağını, sadece kültür olarak merakından dolayı aldığını söylemişti.
Evet. Bir de zorunluluklardan dolayı tabii Teksas'ta sizin de bahsettiğiniz şartlar var.
Gittiği bütün ülkelerde
E, bir zorunluluk gereği olarak, evet.
biz okuluyla biz okuluyla bunu görüştük Fuat Bey. Okulda silah serbestliğinin olduğunu söylediler. Bu Texas eyalet yasasından kaynaklandığını, kendilerinin değiştiremediğini ama hiç böyle de bir problemli bir olay olmadığını daha önce söylediler.
Evet.
Ayrıca biz Emre'yi güvenli olsun diye sekiz ay önce gittiğinde okul kampüsü içerisinde yurda yerleştirmiştik. Kendisi de çok mutluydu ve güvenli olduğunu düşünüyorduk o güne kadar. Hani gurbette olacağını hep düşünürdük. Üzüleceğimizi, uzun yıllar göremeyeceğimizi belki ama hiçbir zaman başına güvenlik problemi oluşacağını sanmıyorduk. Ee, ve okul silah serbestliği olduğunu bize belirtirken e, güvenlik kameralarının da okulun yurtlarının etrafında herhangi bir yerde olmadığını, biz bunun hani nasıl olabileceğini, yani güvenlik kamerası yok ama silah serbestliği var, farklı bir kültür.
Evet.
Kendileri akademik olarak öğrencilerinin ve hocalarının baskı altında olmasını veya izlenmesinin akademik olarak yanlış olduğunu, okulun etrafında çitler, bariyerler, güvenlik önlemleri, X-ray cihazları, kameralar olmadığını, bu olduğunda akademik ortam oluşmadığını söylediler. Yani farklı bir kültür, onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Herkes çok kolay silaha ulaşabiliyor orada.
Bu, bu, bu arada e, bu olay yaşanırken yurt odasında yaşanıyor yanlış anlamadıysam. E, komşusu olan öğrencilerden duyan, gören, bilen yok muydu acaba?
İşte orada bizim bize gelen o Emre'nin ölüm haberinden sonra bütün bilgiler şaibeli. Keşke kaza deseler, kaza olmadığını söylüyorlar çünkü.
Evet.
Biz bu kadar üstüne düşmeyiz, belki de kabul ederiz ama bize gelen her bilgi o kadar şaibeli ki Fuat Bey. Kameranın olmadığını söylüyorlar. Okul yurdunun orta katında Emre, yurtta hiç kimsenin duymadığını söylüyorlar. Emre'nin cesedine iki gün sonra ulaştıklarını söylüyorlar.
Emre'nin olay anında en sevdiği gömleği, en şık giyindiği, bakımlı olduğu ceketinin bulunduğunu söylüyorlar. Biz e, soruşturma başladıktan itibaren dedektifle iletişim halindeyiz. Emre'nin e, bize son bir ayda ilettiği videolarını, resimlerini aktarmaya çalışıyoruz. İlk başta e, okulun finans doktorasının zor olduğunu, belki bu zorluktan dolayı stres yaşadığını söylemişti ama araştırma sürecinde gördü ki notları çok yüksek.
Evet.
Bizimle paylaştığı resimler okulun ders dışında da birçok sosyal aktivitelere katıldığını ilettik ona. Kendileri de çok şaşırdı. Hani bize gelen bütün bilgiler şaibeli. Sesi duyan yok, kamera yok. İki gün sonra bulunuyor. Emre'nin üzerinde yine o gün çok dikkat eder dış görünüşüne.
Evet.
E, spora da giderdi. En sevdiği ceketiyle bulunmuş. Emre, Emre'nin belki de tek e, olumsuz yanı diyebileceğimiz bize göre belki çok konforuna düşkün bir çocuk. Konformist de diyebilirdik belki buna ama bize diyorlar ki Emre olay anında odasının içerisinde bir kiler gibi bir giysi dolabın giysi odası diyorlar.
Evet.
Burada battaniyeyi yere sermiş, sert zeminde yatarken böyle bulunduğunu söylüyorlar. Biz onu da ondan da şüphelendik. Emre hiçbir zaman hayatında yerde, sert zeminde yatmaz dedik. Ne deseler Emre'nin karakteri dışında. Dersleri iyi bu çocuğun.
Evet.
Bu çocuk yerde yatmaz. Bu çocuk dış görünüşüne kadar dikkat ediyor. Sosyal aktivitelerini diğer bölümündeki araştırma görevlilerinden, finans doktorası yapan öğrencilerin daha çok yapıyor. Bizimle iletişim halinde iki gün önceye kadar. Kamera yok.
Evet.
İki gün sonra bulunuyor. Sesi duyan yok. Biz biz hala bunun dışında hiçbir bilgiye sahip değiliz Fuat Bey.
Caner Bey, gerçekten de çok üzgünüz. Umarız Amerika'da yürütülen soruşturma ya da konsolosluk üzerinden yürütülen diğer çalışmalar sonucunda e, bu e, yaşanan durum açığa kavuşur. E, gerçekten tekrar hem sizin hem de Soykök ailesinin ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. İstediğiniz zaman da bu işle ilgili talepleriniz olduğunda televizyonumuzun ekranları da sizlere açıktır. Bunu da belirteyim. Tekrar tekrar başınız sağ olsun. Bilmiyorum, eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı?
Eklemek istediğimiz nokta aslında şu Fuat Bey, hızlıca e, sürenizi de fazla almadan.
Tabii ki. Tabii. Estağfurullah.
Bizim e, biz bilinçli bir aile olduğumuzu düşünüyoruz. Emre'nin kaybıyla birlikte biz iki haftadır bunun Emre'ye yakışır bir şekilde, çünkü Emre'yi her, Emre her şeyi sorgulayarak öğrenirdi. Emre sanki bizim yanımızda ve bu süreci devam ettirmemizi istiyor. Bu konu tabii e, bu konu e, her ailenin çocuğunu bilinçli olarak iyi bir okuldan mezun edip kendi emekleriyle iyi bir üniversiteye yurt dışında gönderme düşüncesi var. Ama sonucunda hiçbir şeye ulaşmadan, hiçbir sebep yokken böyle bir ölüm haberi hepimiz derinden etkiliyor ve Emre'nin ailesi dışında da hayatı boyunca temas ettiği herkes şaşkın ve Kesinlikle cinayet olmadığını söylüyorlar. Yani o yüzden her aileyi ilgilendirebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Emre'nin Boğaziçi geçmişi var. Çok başarılı bir çocuk, çok sosyal bir çocuk. Amerika'da çok prestijli Aziz Sancar'ın doktora yaptığı bir okula gitti.
Evet.
Herkes haber bekliyor ve insanlar yurt dışında çocuklarını görmekten, göndermekten korkmaya başladılar. Soruşturmanın devamını bekliyor herkes de çıkacağını.
Evet, tekrar yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi e, bu konunun takipçisi de olacağız. Gelişmeler oldukça e, sizi yayınlarımızda, ailenizin fertlerini de yayınlarımızda konuk etmek isteriz. Tekrar tekrar başımız sağ olsun.
Teşekkür ederim Fuat Bey, çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, maalesef üzücü bir e, durumdu. Genç bir e, arkadaşımız, çok başarılı bir arkadaşımız. E, finans doktorası için de önemli bir burs almış. sekiz aydır Amerika'daydı ve bir haber geliyor intihar ettiği yönünde ama az önce e, kardeşi de yayınımızın konuydu. E, kardeşinin notlarının iyi olduğunu ve intihar etmesini gerektirecek bir durum olmadığını da ifade etti. Umarız açıklığa kavuşturulur bu durum, hem aile fertleri için de hem kamuoyu için de adalet duygusu anlamında da bu e, durumun açıklığa kavuşturulmasını e, biz de talep